Herkese selamlar. Bugün Kultur Üniversitesi'nde gençlerle buluştuk. Anlatmak zorunda olduğum şey görünmeyen gri noktalar. Gerçekten Türkiye iş yaptığınız zaman olmayan şeyi hesap ederseniz, farklı düşünürseniz başarılı olabileceğiniz ama eğer bir imalatı dünyaya satacaksanız en doğru ülkedesiniz şu anda. Mesela bana diyorlar ki ya Çin çok önemli bir ülke çünkü işçilik çok ucuz falan. Ya asgari ücret bugün 900 dolar Çin'de. Ve Çin'de işçi hakları var. İhracat yapacağınız en doğru ülke dünyada. Hem beyin var, işte aile gidiyor 300-500 bin dolar çocuğa para harcıyor. İşte İngilizce öğretiyor, Amerika'ya gönderiyor, İngiltere'ye gönderiyor, getiriyor, hop. Ne yapıyor? Türkiye'de kurumsal bir firma veya bankaya veriyor. Amerika'da, İngiltere'de ben konuşuyorum onlarla. Diyorlar ki ya Türkiye'den çok memnunuz. Adam 500 bin dolar harcamış çocuğa. Çocuğu inanılmaz yetiştirmiş. Sonra da İngiltere'ye gelmiş çocuk asgari ücretten başlıyor. İşte 5 bin sterlin, 6 bin, 7 bin sterlin maaş alıyor. Bir İngiliz aile, Amerikalı aile çocuğu böyle kolejler, molejler falan böyle bu kadar eğitim, özveri, disiplin yetiştirecek. Bu çocuk o paraya orada çalışacak. İngiliz çocuğu İngiltere'de 10 bin sterlinden aşağı çalışacak. Yok öyle bir dünya. Adam burada milyon dolar harcıyor aile ona. Gidiyor 5-6 bin sterline orada çalışıyor. Ondan sonra aile diyor ki hadi biz taşınmazımızı da burada satalım bilmem ne kadara. Çocuğumuza yollayalım İngiltere'ye, ev alsın falan filan. Hani ben size Udemy diyorum ya, Udemy'den eğitim alın. Udemy'nin sahibini bilen var mı kim? Palo Alto'da, Silikon Vadisi'nde dünyanın en iyi işlerinden birini yapıyor. Nereden çıkıyor? Malatya'dan. Ekonomi insan. Eğer bir şehirde, bir ülkede ne kadar iyi beyinler varsa ekonomi o kadar ileriye gider. Biraz önce kardeşimle konuştuk. Trabzonluymuş. Ben iddia ediyorum. Bugün Trabzon'a Amerika'daki en zengin 100 tane aile desin ki ya New York'u, Los Angeles'ı boş ver oğlum. Gelecek Trabzon'da. Sen git Trabzon'a, orada işte üniversite oku, orada Trabzonlu biriyle evlen. Ne olur? Trabzon'un ekonomisi tap olur. 100 kişi gelir, 1000 kişi gelir, 10.000 kişi gelir. Trabzon ekonomisi katlaya katlaya gider. Mesela aşıyı bulan adam Türk. Şu anda adamın 4 milyar dolar serveti var. Ve adam bugüne kadar 1,5 milyar dolar Alman hükümetine vergi ödemiş. Adam Türk, yardımcısı Türk. Bu adamlar niye Türkiye'de değil? Bir şekilde değil. Olsaydı şu anda Türkiye belki cari açık vermeyecekti. Ve bu aşıyı sana satarım parasıyla deyip bir sürü ülkeden imtiyaz elde edecektik. Edemedik. Türkiye'nin çok önemli bir gençlik projesi GAFAM.
Ama bu projeyi gençler yapmıyor. GAFAM ne biliyor musunuz? Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft. Google'ın sahibi 25 yaşında, Amazon 30, Facebook 19, Apple 21, Microsoft sahibi 20 yaşında bu projeleri gerçekleştirmişler. Niye? Orada işte internet ilk başlarken dünyada 25 sene önce bu adamlar da oradaydı ve bu adamlar bu suyun başından bu işi tuttular. Çok da başarılı oldular, götürdüler. Türkiye'den bir ürün satın, en iyi yapabileceğiniz ürünler havlu, cam ürünler, ondan sonra gıda ürünleri. Böyle bir imalat yapın veya al satın alın, gidin bunları dünyada önemli pazar yerlerinde listeleyin. O listede ne kadar ön planda olursanız o kadar zaten daha da çok satarsınız. Türkiye'deki insanlarda korumacılık var. Sizin anneniz babanızda da korumacılık var. Aman oğlum fazla hızlı koşma, niye? Düşebilirsin. Düşersen ne olur? Annem baban çok mu üzülür? Üzülür mü anneniz babanız? Bak anneniz babanız üzülür üzülmez orasını bilemem ama bence anneniz babanız en çok etkilendiği şey ne olabilir? Ne olur biliyor musunuz? İnsanların sizin hakkınızda konuşması, onların karı koca olarak rezil olması. Bir düğüne gittiği zaman işte oğlu bilmem kim şöyle yaptı, para kaybetti, para kazandı. İşte şöyle iflas etti, böyle iflas etti. Yani el alem ne der tarafına bakarlar. Hiçbir zaman sen mutsuz olmuşsun, olmamışsın işte falan bu değil. Tamamıyla annenin babanın reaksiyonu ben ve kocam hakkında kötü konuşurlar olur. Çünkü der ki ya benim oğlum bugün bunu yaptı, sonra yeniden çıkar. O yüzden Türkiye'de kalkmak çok zor. Türkiye'de düştün, düşeceksiniz. Ben eminim birçoğunuzun babası iflas etmiştir. Nasıl kalkarsınız biliyor musun Türkiye'de? Mesela şu anda 20'li yaşlardasınız. Böyle dostlar biriktirin, tamam mı? Böyle bir takım çantası düşünün. Bu takım çantasının içinde böyle mafyavari bir dostunuz da olsun. Ama yani dostunuz olsun. İşte bir tane çok akıllı dostunuz olsun. Bir tane realistik dostunuz olsun. Ve aslında kendinize sorun. Yani bu kişiler sizi kaldırır ha. Vallahi böyle işte evleneceksiniz, düğününüze en iyi arkadaşlarınızı çağıracaksınız. 10 tane arkadaşınızdan 4 tanesi sizi kıskanacak. Çok mutluysanız. Yani siz düştüğünüz zaman sizi kaldıracak adamlar, tamam mı? Gerçekten böyle hiç beklemediğiniz, böyle okulda belki konuşmadığınız, ama işte o adamlar var ya, acayip adamlar çıkar. Ben okul müdürümle karşılaştım. Bundan 5 sene önce Bodrum Acıbadem Hastanesi'ne gittim. Ondan sonra annem de geldi. İşte bir tanıdığımız doğum yaptı.
Dedi ki ya dedi şu dedi bizim dedi müdürün oğlu değil mi? Baktım. Şimdi ben tanımadım tabii. Ya anne galiba falan dedim. Sordum ne yapıyorsunuz işte nasılsınız falan. Ya işte oğlumuz bir ATV kazası geçirdi falan filan şöyle oldu böyle oldu. Neyse bizim işte müdür de adam emekli maaşı falan filan atlamış gelmiş. Bu arada ben bu müdürden 2 kere falan dayak yedim. Ay, ve size sebebini söylesem yani bana gülersiniz. Yani sebebi şey, saçım biraz uzun, kravatın tam değil falan. Yani böyle durumlardan adam böyle seni şak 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 döverdi. Müthiş bir matematik öğretmeniydi. Şimdiki okul müdürleriyle falan karıştırmayın. Adam var ya, sınıfın not ortalaması 55 mi 65 mi bir şey, bakıyor bu sınıfın ortalaması niye bu kadar düşük diye. Adam 2 kere derse geldi. İki kere derse geldi. Zaten öğretmen kadıncağızı dövmekten beter etti. Bu sınıf dedi şu notu alacak dedi. Bir tane kişi bile kalmayacak dedi. Eğer dedi kalacağını düşünen biri varsa benim odama gelsin. Ben dedi ders çalıştıracağım. Çünkü ben bunu istemiyorum falan. Adam çok sert bir adamdı. Trabzonluydu. Karısı da Trabzonlu biri. Ve bu adam, tamam mı? 2014 senesi mi ne? Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün müdürlere bir sınav yapıldı. Bu adam o sınav ve puantajda bir numara seçildi. Kabataş Erkek Lisesi'nin müdürü oldu. Yani adam çok iyi bir adam ama tabii ki böyle sizin nesil, o nesil ya çok farklı. Zaten hiç sorgulamayın o nesli. Çünkü o nesil o zamandı. Yani siz annelerinizin, babalarınızın istediği insanlar değilsiniz. Olamazsınız. Hani bir şey vardır ya, ben hep onu söylerim. Böyle bir çocuğun veya kızın annesi babası aşk yaşıyorsa o kızın ilişki hayatı, evlilik hayatı gerçekten kötü gider. Yani çünkü niye? Kodlandı, onu arıyor. Yani siz bir şeyi aramayın, istediğiniz şeyi yaşayın. Ürünler alın. Zaten burada hangi ürüne elinizi atsanız, Atina'ya gitseniz 3 katı. Paris'e adımını at 4 katı, Londra'ya at 5 katı, Amerika'da 6 katı. Tamam mı? Zaten al buradan sat dünyaya. Ama bunu ya B2B olarak git Alibaba'dan yap. B2C olarak bunu git Amazon'da yap, eBay'de yap, Etsy'de yap. Ya hep herkesin bir, her ürünün bir satıldığı, iyi satıldığı bir pazar yeri var. Türkiye'de bunu çok duyarsınız. Ya ben para için yapmıyorum falan ya palavra.
Bir tane çocuğun maliyeti bugün 15 ile 25 bin lira arası. İddiaya giren varsa ben göstereyim hesaplarım. Benim iki tane oğlum var. Yani siz 2 gün sonra diyorsanız ya ben evleneceğim, yok ev kirası ödeyeceğim, yok onu yapacağım, çocuğu koleje göndereceğim, onu zaten geldi 100 bin liraya, anladın mı? Türkiye'de benim bildiğim metot, gene söylüyorum. Çünkü ben bunu biliyorum. Çünkü benim ailem de bunu yapıyordu. Babam da bunu yapıyor, amcam da bunu yapıyor. Yani 23-25 yaşında kuzenlerim de bunu yapıyor. Çünkü başka bildikleri bir iş yok. İhracat. Biz ihracatçılık yapıyoruz. Bir ürünü Türkiye'de ürettiriyoruz. Yurt dışında kanal buluyoruz. O kanallarda satıyoruz. Mesela ben bugüne kadar bu işi yaparken hangi ülkelere gittim? Mesela Tacikistan'a gittim. Kırgızistan'a gittim. Özbekistan'a gidecektim, vize vermediler. Ondan sonra ama Özbekistan'a da güzel bir böyle ürünler satıyordum o zaman. Laleli'de dükkanım vardı. Suriye'ye gittim 2010 senesinde. Irak'a gittim. Bunlarda da 10 gün falan kalıyorum. İran'da 3 gün 4 gün kaldım. Orada az kaldım çünkü gerçekten otel çok kötüydü. Tam böyle bir ısınamadım İran'a. Ama mesela Suriye'yi çok sevdim. Şu an gitsem herhalde nefret ederim. Irak'a gittim. Irak çok enteresan bir ülkeydi. Irak'ta insanlardaki en böyle gördüğüm şey, her ailede bir tane cenaze çıktığı için, çok böyle acı şeyler yaşadıkları için insanlar birbirlerine şaka yapmayı, yani şaka yasak bir kere. Yani bir yabancının yapması, belki kendi aralarında şakalaşıyorlardır falan filan ama böyle yabancılara karşı da bir rigidlerdi. Ben gittim 2010 senesi falandı. Hem yabancılara karşı rigidlerdi, yabancıyı para olarak görüyor, böyle Afrika'da da ülkelere gidersiniz. Böyle yabancı, böyle beyaz gördüğü zaman ha bu para, dolar işareti gibi görüyor. Çünkü adama öğretilen o. Başka mesela bak iflas eden insan. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Aslında size en çok burada bir şey öğretecek adam, işte geliyor adam ya başarılı oldu bilmem ne falan anlatıyor. Ya ben bugün başarılı oldum ama benim başarılı olmamın altyapısı var. Çalışılmış, böyle gördüğüm şeylerden esinlenerek bunları şey yaptım. İşte bir iş adamı neden iflas eder? 5 nedeni ben sana söyleyeyim. Neden iflas eder biliyor musun bir iş adamı? Türkiye'de para kazanmaya başladın ya veya bir kurum yaptın, çok meşhur, reklamları dönüyor falan filan. Ya sen nereye gitsen sana yalakalık yaparlar. En iyi gece kulübüne git, yalakalık yaparlar. İşte ne bileyim bir kızın annesi sana yalakalık yapar. Örnek veriyorum, kızıyla evlen falan filan. Durmadan ya Türkiye'de öyle bir yalakalık kültürü var ki arkadaşlar. Size herkes yalakalık yapar ama var ya sen bir düşme.
Bir düş, ne telefonun çalar, ne bir şey olur. Mesela Türkiye'de bir adam çok zengin olursa hemen kulüp başkanı olmayı ister. STK'larda çok fazla vakit harcar. Ben mesela 10 tane istek varsa işte Mert gelsin konuşsun bilmem ne. Çok gerçekten seçiyorum. Böyle 2 taneye falan gidiyorum. Çünkü niye? Gidersen her gün gidersin. Bir sürü insanla tanışırsın. Ya senin bir işi doğru yapıyorsan konsantre olacaksın. Yani bir insan 3-4 tane 5 tane işi aynı anda yapıyorsa işte holding diyorlar böyle 7 sektörde olmak. Ama inanın Türkiye'deki 20 sene önceki holdinglere bak, şimdiki holdinglere bak, hepsi değişmiştir. Bileniniz var mı? Böyle indekslere erişmek istiyorum. İşte geçinebilirlik indeksi, basın özgürlüğü indeksi, eğitim indeksi. Çünkü benim hobim ülkeler ve diller. Mesela Arjantin arkadaşlar 1900'lü yılların başında dünyanın en büyük kaçıncı ekonomisiydi biliyor musunuz?
İlk onda vardı diye hatırlıyorum.
Tabii ya ilk onda vardı. O kadar bir tarafları kalkmıştı ki İngiltere'ye savaş ilan etmişti.
Evet. O yüzden zaten şu an bu durumdalar.
Yok, o yüzden değiller aslında.
Siyasi neden değil mi?
Yok, hayır. O yüzden değiller. Ya bence değil. Neden? Şu Venezuela dünyanın en önemli kaçıncı ekonomisi şu anda? Dünyada 213 tane ülke var. Venezuela 202. mi ne? Bundan 90 sene önce, 80 sene önce Amerika'nın Turizm Bakanı gidiyor Venezuela'ya, tamam mı? Diyor ki, Sayın Venezuelalılar ne olursunuz diyorlar ülkemize gelin. Fakiriz. Durumumuz kötü. 1925'ten sonra bizim ekonomimiz o kadar kötü oldu ki diyor. 1940'lar 50'ler diyor. Ne olursunuz ya ülkemize gelin. Paramız yok ya, kazanmak istiyoruz. Çünkü Venezuelalı turistler o zaman dünyanın en önde gelen turistleri, acayip para harcıyorlar. İşte petrolleri var, işte okullar çok iyi falan, böyle acayip bir turist akıyor bu arada Venezuela'ya, Küba'ya, Arjantin'e. Acayip turist akıyor. Yani niye turist akıyor biliyor musunuz? Hiç bunların yaptığı hiçbir durum yok. Amerikalıların bir tarafı kalkıyor. 1925'te diyorlar ki ya biz artık o kadar büyük olduk ki yani bizi kimse durduramaz. Birilerinin aklına uyuyorlar. Tamam mı? Diyorlar ki biz ülkede içkiyi yasaklayalım. İçkiyi yasaklıyorlar. Ne oluyor? Bütün turistler başlıyor başka başka ülkelere gidiyor. Amerika'daki zenginler bile Küba'ya partilemeye gidiyor. Tekrardan geliyorlar falan ülkeye. Ve bir anda bu Amerika'daki baskıcı rejim, ekonominin de çok çok kötüye gitmesi ve siyasetçilerin de çok ülkenin her noktasında söz sahibi olmasıyla beraber o meşhur İtalyan mafyası olayını doğuruyor.
Derken bu çete savaşları bilmem ne, yani Amerikalılar da bugün buraya geldiyse gerçekten kolay gelmediler. Mesela bugün ben başarılı projelere imza atıyorsam birkaç başarısız projeden iyi ders çıkarttığım için bunu yaptım ve başardım. Mesela benim bir kendim yaptığım, bizzat kendimin icat ettiği bir analiz istatistik raporum var. Ne yapıyorum? Çok basit. Sizin de böyle bir hesap makineniz olsun elinizde. Bir arkadaşınız geldi, dedi ki ya işte Onur, süper bir iş var abi. Bu mikrofonu alacağız. Ondan sonra işte şuraya satacağız. Senin şu hesabı yapman lazım. Yatırım harcaması ne? Şu. Sabit giderlerimiz ne? Bu. Karlılık tablomuz ne? İşte bu malı kaça aldık karlılık tablosunda? Sabit giderim ne? Kaça sattım? Kaç tane satarsam ne kadar kar yaparım? Senin böyle bir tablon olsun. Tamam mı? Ya yemin ediyorum sen hiçbir işte başarısız olma ihtimalin yok. He, 100 lira kazanıyorsun. Bak bunu da bana başka biri öğretti. 100 lira kazanıyor bu iş. Şimdi 100 lira kar ediyor, tamam mı? Ben de diyorum ki kafamda. Tamam, 100 lira kar ediyorsa bu iş, ben karımı 2 ay sonra çekerim. Ondan sonra hem şirkette para olmuş olur. Ben de bu parayı alırım şöyle yaparım. Öyle değil. 100 lira kar mı ettim? 15 lirasını vergi için ayıracaksın. 25 lirasını işte in case of an emergency bir şeyler için ayıracaksın. 10 lirasını başka bir şey ayıracaksın. Yani o 100 lira kar varsa patronun oradan veya patronajın oradan alacağı hak 45 lira. Yani yıl sonunda hesap yaparsın. Şu kadar para arttı, bunu alıyorum falan. O hesap başka bir hesap. Ama 100 lira kar ettin, sen 46 lirasını alıyorsan o şirketi yıpratıyorsun. Çünkü her yazın bir de kışı var. Türkiye'deki çok önemli şirketler, hatta dünyadaki çok çok önemli şirketler ne oldu? Pandemiyle beraber acayip yara aldı. Yaralarını saramadılar. Ne oldu? İşte mesela Türkiye'de diyorlar ki ya Zara ile Mango çıkıyor falan Türkiye'den veya küçülüyor. Ya alakası yok. İspanyol Merkez Bankası dedi ki ben daha seni sırtımda taşımam. Küçül. Dünya küçülüyor, sen de küçül. Online'a yatırım yap. Ne oldu? Adamlar AVM'lerden çıkmaya başladı falan. Girişimcilik, inovasyon, e-ihracat, e-ticaret her şeyi konuştuk.
Arkadaşlar daha rahat oturabilirsiniz galiba.
Görüşmek üzere. Bay bay.